Mobil dünyasından hepinize hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, tekrardan İsmail'in bir rövanş teklifi oldu ve rövanş teklifini kabul ettim. E, bugün yine on iki dakikalık e, gece bir maç olacak. Uzatmalar, penaltılar açık bir şekilde oynayacağız arkadaşlar. İsmail'in kadrosu bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi İsmail'in kadrosu bu şekilde. Sol bek ve orta sahasında eksikler var. İsmail benden rövanş istedi e, konuşmamızda. Çok mücadele dolu bir maç olacak bu maç. İlk maçta hatırlıyorsunuz ki çok güzel bir mücadeleyle üç ikilik skorla ben kazanmıştım. Şimdi İsmail çok iddialı dedi, hiç acımayacağım dedi. O yüzden bugün çok kıyasıya bir maç olacak. İsmail'e başarılar diliyorum. İlk <clears throat> İlk vuruşla ben başlıyorum ve başlıyoruz. Love'un vuruşuyla başladı. Şimdi kim mi? Bonucci, Kurzawa, Neymar. Oyunda ufak takılmalar oluyor. O da internetten dolayı arkadaşlar. Sistemden dolayı bir sıkıntı yok. Lucas Moura aldı. Şimdi Kurzawa, Neymar. Neymar arada mükemmel bıraktı. Coutinho. Kimi? Kimi orta sahada top kaybetti. Forvet'ten Kluivert topu bana verdi. Goretzka. Coutinho. Kötü bir pas Coutinho. Araya doğru kaçmak istedi. Kluivert yine iyi sakladı topu. Bruno Fernandes'e iyi pas. Bruno Fernandes, kaleciyi çıkarttım son anda. Bruno Fernandes karşı karşıya atamadı. İlk baskılı oyun İsmail'den, ilk şut İsmail'den geldi. Şimdi arka direğe doğru bir orta geldi ve Muhammed Salah hemen kontratak şansı ama top Ben Harus. Şimdi kimi? Kimi? Muhammed Salah'a. Muhammed Salah çok bekledi. Bastım ama çok bekledi. Şimdi Ben Maru, Ben Harus. İsmini telaffuz edemiyorum. Kusura bakmayın. Şimdi Ben Harus taç atışını kullanıyor. Maximim. Maximim mükemmel bir orta kesti ama Kluivert dokunamıyor topa. Legends oyuncu Kluivert topa dokunamadı. Şimdi Ederson. Ederson'dan bir degaj. Tabii ki de orada Van Dijk bırakmadı. Şimdi Kluivert etkili geldi yine. Geriye doğru bir pas. Yine Bruno Fernandes geldi, aldı o topu. Şimdi yine baskısı Hector Bellerin'le. Hector Bellerin ortası out'a gidiyor. Out. <clears throat> Evet, dakikalar on. Dakikalar on, sıfır sıfır. Van Dijk ve Van Dijk'tan topu aldı mı? Lau topu indirdi sandım. <clears throat> Muhammed Salah şimdi. Muhammed Salah şöyle bir döndü. Araya doğru oynamak istedi. Cafu. Cafu'nun gerisinde kalan bir top. Cafu. Cafu'ya ikili baskı. Ve şimdi Maximim. Maximim'in araya pası ama orada David Luiz var. Şimdi Bonucci. Bonucci <clears throat> çok geç kaldı. Pasını verirken Kurzawa iyi sıyrıldı. Şimdi Neymar. Neymar araya doğru kaçanı gördü. Coutinho geri geldi hemen. Orada anlaşmazlık. Şimdi arkadan gelen kim mi? Kim mi? Kaleci Courtois. Courtois'ı çıkarmış İsmail bu arada. Kaleye Courtois koymuş. Şimdi Hector Bellerin. Hızlı bir oyuncu. Araya doğru mükemmel bir pas attı. O da araya pas attı. Lucas Moura. Lucas Moura sağ kanattan mükemmel geldi. Lucas Moura geriye doğru çıkardı. Kim mi? Kim mi şimdi Goretzka'ya verdi. Goretzka ileriye doğru. Muhammed Salah topun üstünden mi atladı? Hayır, orada bir takılma oldu. Şimdi Granville. Granville baskısı sonucunda Muhammed Salah topu aldı. Şimdi Muhammed Salah. Lava doğru hızlı bir top. Van Dijk ve Manolas geldiler beraber. Aldılar topu. Şimdi Kimmich tekrardan orta sahada topu kazandı. Muhammed Salah. Muhammed Salah'a ikili baskı ama Muhammed Salah oradan sıyrıldı. Manolas, Manolas aldı topu. Yine orta sahada büyük mücadele. Büyük mücadele. Oo, orada bir çölme taktı. İtirazlar var. Şu anda itiraz ediyor Kluivert ve sarı kartını çıkardı. Orada ayağını taktı ve sarı kartı aldı. Şimdi Muhammed Salah orada Cafu'ya doğru bir pas atacağım ama engelleyebilecek mi? Evet, Cafu. Cafu çok yetenekli. Cafu, Cafu, Cafu ama topu içeride tutamadı. Şimdi Maximim taç atışını kullanıyor. Manolas. Manolas Maximim'e doğru bir pas. Orada Muhammed Salah araya girdi. Taç atışını Fenerbahçe kullanıyor. Şimdi Ben Harus. Ben Harus resmen rakibe attı topu. Maximim. Maximim orada, ben müdahale edemedim. İsmail de bekledi galiba. Şimdi Kluivert araya doğru bir pas. Hakem avantajı orat oynatıyor şu an. Bruno Fernandes'e doğru. Bruno Fernandes iyi çekti topu. Bruno Fernandes ama uzattı. Topu geriye doğru çekti. Atak sonlanmış oldu. Ederson şimdi ileriye doğru. Çok güzel bir top. Muhammed Salah. Muhammed Salah araya pas atmak istedi ama Loftus-Cheek aldı topu. Orta sahada büyük boşluklar yaşıyorum ben.
Orta saham ve güzel bir pas geldi orada. Bir çölme taktı Goretzka. İtiraz ediyor Goretzka da hakeme. Bruno Fernandes ile ikili mücadele. Burada ayağını gerçekten de vurmuş. Sarı kart bile olabilir. Ve itirazı böyle Goretzka'nın. Şimdi Van Dijk uzaktan bir şut, mükemmel bir gol oldu. Mükemmel bir gol oldu. Hiç beklemediğim anda kalecim neden baktı anlamadım. İsmail gerçekten golden tebrik ediyorum gerçekten. Böyle bir şut yok. Loftus-Cheek. Ederson çok sinirli. Orada bir paslaşma oldu. Ben hiç beklemiyordum böyle bir şut. Orada Ederson'un o çok güzel bir falsoyla mükemmel bir gol. Loftus-Cheek. İsmail'in intikam alma sözü bakalım yerine gelebilecek mi? Şimdi Cafu. Cafu. Şimdi Beşiktaş'ın baskısı olacak mı? Hayır, olmadı. Yine sert bir savunma. Maksimim. Maksimim hızıyla gidiyor. doksan dokuz bir hızı var Maksimim'in. Şimdi Bruno Fernandes topu çekti. Orada bir çalım daha attı. Bonucci geldi, topu aldı. Şimdi Coutinho. Coutinho çok bekledi. Coutinho bekliyor. Lucas Moura. Lucas Moura Loftus-Cheek'e verdi. Loftus-Cheek. Dayanıklı, çok bir iyi bir oyuncu. Loftus-Cheek yine topu çekti. Yine mi şut vuracak? Loftus-Cheek dışarıya. Mükemmel şutlar geliyor. Loftus-Cheek. sekiz numarası efsane işler yapmaya başladı. Loftus-Cheek. Şimdi Muhammed Salah. Saint Maximin. Kluivert. Kluivert döndürdü. Kimi. Kimi. Goretzka. Şimdi Kluivert geliyor. Kluivert çok iyi geldi. Orada penaltı beklentisi Kluivert'ten. O önünde kaldı Kluivert'in son anda. Son anda geldi. Hemen uzaklaştırıldı top orada. Şimdi Muhammed Salah'a doğru. Muhammed Salah yerde. Şimdi Loftus-Cheek. Loftus-Cheek Bruno Fernandes'e. Bruno Fernandes orada ikili mücadele. Bonucci şimdi. Bonucci ileriye doğru Goretzka'ya. Goretzka. Goretzka indirdi topu. Coutinho'ya. Coutinho. Coutinho'dan L bir artı üçgen geldi. Muhammed Salah'a doğru. Muhammed Salah'a Ben Haruz.
Benharuz izin vermiyor. Şimdi tekrardan Fenerbahçe'nin atağı ama orada geldi. Bonucci söktü aldı topu. Şimdi Coutinho'ya verdi. Coutinho, Van Dijk var. Coutinho, Coutinho. Van Dijk'ın hatasını değerlendirdi. Coutinho orada anlaşmazlıklar oluyor ama top yine Fenerbahçe'de kaldı. Loftus-Cheek güzel bıraktı araya. Granville, mücadele dolu bir maç. Yine tekrardan araya doğru bir pas. Goretzka geldi, aldı topu. Şimdi Muhammed Salah'a doğru. Muhammed Salah yine etkisiz. Yine etkisiz Muhammed Salah bugün. Şimdi Goretzka. Goretzka verdi Muhammed Salah'a doğru. Muhammed Salah'tan içeriye doğru bir pas. Orada Manolas izin vermiyor topun lava geçmesine ve ilk yarı bir sıfır bitiyor. Toplu oynamalar. Kaleye şutum bir tane var. Çok kötü bir oyun sergiliyorum şu ana kadar. Bu maçı kaybetmemem gerekiyor. İsmail'in attığı bir gol var. Mükemmel bir gol oldu. Tek gol o. İkinci yarı Beşiktaş'tan gol bekliyoruz. Şimdi Granville. Bruno Fernandes'e doğru. Orada Bonucci geldi, aldı topu. Şimdi Goretzka. Goretzka verdi Muhammed Salah. Muhammed Salah ileriye doğru Kimmich. Kimmich. Kimmich gidiyor. Üçlü baskı geldi. Loftus-Cheek. Üçlü baskı geldi orada. Şimdi Kimmich. Top sekti, Kimmich'e geldi. Kimmich. Kimmich'in pası yine isabetsiz. Kluivert şimdi. Kluivert'e üçlü baskı geldi orada. Lucas Moura'ya kadar geldi top. Şimdi orada yine bir anlaşmazlık. Goretzka. Şimdi Goretzka Lav'a doğru. Lav. Lav. Lav'dan mükemmel bir pas Neymar'a doğru. Neymar. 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 Top son Neymar'a değdi galiba. Orada bir anlaşmazlık. Evet. Out. Courtois kullanıyor out atışını. Şimdi Bruno Fernandes Kimmich ikilisi zıpladı ve Lav tekrardan topu kaybetti. Etkisiz bir oyununu hala devam ettiriyor Lav. Cafu. Cafu. Cafu çok bekledi ama pasını da vermeyi bildi. Şimdi Muhammed Salah. Muhammed Salah biraz daha sürebilirdi. Van Dijk'a pas. Orada Hector Bellerin. Fenerbahçe savunmada riskli paslar. Manolas. Yine ikili baskı güzel çıkardı oradan. Loftus-Cheek. Loftus-Cheek orada iki üçlü baskı. Bruno Fernandes topu kaybetmedi. Bruno Fernandes topu hala sürüyor. Bruno Fernandes. Bonucci geldi, aldı topu. Şimdi David Luiz. David Luiz'in pası Goretzka. Goretzka verdi. Orada Muhammed Salah. Muhammed Salah sonunda dokundu. Coutinho'ya gelmiyor. Ve yine L bir artı üçgen geldi. Orada son anda, son anda David Luiz ayağını uzatıyor. Yine Fenerbahçe'nin atakları sürüyor. Uzaktan bir şut. Ederson.
İleriye doğru hızlı bir dekaj. Hemen indirdi orada. Love. Orada Coutinho'dan mükemmel hareketler. Coutinho verdi pasını Love'a. Love. Love yine kötü bir pas. Love çok etkisiz. Çok etkisiz. Böyle bir etkisizlik olamaz yani. Kaç maçtır hiç beğenmiyorum. Şimdi David Luiz hemen top alması gerekiyor ama güzel sıyrıldı Lucas Moura hızıyla. Lucas Moura plase vurmak istedi. Top az farkla dışarıya. Ederson'un topu izlemesiyle pozisyon sona erdi. Şimdi Bruno Fernandes Van Dijk'a doğru. Van Dijk, Lucas Moura, Lucas Moura, Loftus-Cheek, Loftus-Cheek yine vücudunu koydu ortaya. Bonucci, Bonucci'nin hemen atması lazım ama Coutinho yine anlaşmazlık. Coutinho orada anlaşamıyor. Yine Bruno Fernandes de mükemmel ya, mükemmel. Böyle goller yemememiz lazım. Böyle goller yemememiz lazım. iki sıfır oldu. Güzel paslaştı. Bruno Fernandes yine kendi becerisiyle e, ve etkili şutlarıyla tanınıyor. Ederson'un yapabileceği çok bir şey yok. Ederson anında çıkan bir şut. Anında füze gibi bir şut geldi orada. iki sıfır oldu skor. Şimdi Coutinho. Neymar'a. Neymar Love'a doğru. Love indirdi. Love. Love orada yine Van Dijk. Bırakmıyor. Bırakmıyor Van Dijk. Yapıştırıcı gibisin Van Dijk. Topu bırakmıyor. Orada bir faul beklentisi. Hakem evet faulü verdi. kırk beş metre vardır. Muhammed Salah hemen kullandı. Araya doğru Goretzka. Goretzka güzel döndü. Goretzka orada baskı. Bruno Fernandes şimdi ileriye doğru bir pas. Bonucci topu uzaklaştırmak istedi. Uzaklaştıramadı. Şu anda modum düştü. Bonucci. David Luiz. Goretzka. Goretzka topu sürdü Muhammed Salah. Maximin orada topu geldi aldı. Bruno Fernandes yine mükemmel bir çalım attı ama topu devam ettiremedi. Şimdi Goretzka. Goretzka Muhammed Salah'a doğru. Muhammed Salah'ın topu geçmiyor Manolas'a. Eğer Manolas'a geçseydi orada güzel bir atak olabilirdi. Neymar şimdi geldi aldı topu. Neymar. Coutinho orada yine bir anlaşmazlıklar. Coutinho. Coutinho vurdu. Defanstan sekti top. Şimdi Bruno Fernandes L bir artı üçgen mi yaptı? Ne yaptı orada? Kaleye doğru bir şut vurdu galiba.
İleriye doğru bir pas. Şimdi Coutinho. Coutinho'nun pası Neymar. Neymar yine bekledi. Hemen hemen maçı durdurmak istiyoruz. Hemen maç durmasını istiyoruz. Neymar'dan etkisiz bir futbol. Aynı şekilde forvetimizden de etkisiz bir futbol oldu. Maçı durdurma isteği. Evet. Takım yönetiminde forvete değişiklik. Villa'yı aldım. Orta sahaya da Andres Iniesta. üç değişik hakkımı da kullanmış oldum arkadaşlar. sekseninci dakika. Bu saatten sonra bu maçın dönmesi zor. Ama elimizden gelen mücadeleyi vereceğiz. Her şartlarda ne olursa olsun. yetmiş altıncı dakika, buradan maç dönmesi çok zor. Şimdi Kimi? Kimi? Goretzka. Goretzka. Goretzka orada yine baskı sonucu topu kaybediyor. Kurzawa'ya doğru pas attı. Kurzawa, Bonucci. Bonucci'den L bir artı üçgen. Cafu, neler yapıyorsun Cafu? Hiçbir şey diyecek bir şey bulamıyorum. Şu an oyuncular benden yani bağımsız oynuyor gibiler. Dediğim hiçbir komut yerine gelmiyor. Şimdi Kurzawa orada top indirdi. İndirdiği yerde dibindeki adama top indiriyor. Şimdi Jimenez güzel bıraktı Maximim. Maximim. Cafu arkadan rahatsız etti. Cafu arkadan rahatsız etti. Orta Bonucci hemen uzaklaştırdı topu. Şimdi Loftus-Cheek. Loftus-Cheek yine vurabilir. Loftus-Cheek vurdurmadı bu sefer defansımız. Şimdi Kimmich. Kimmich ileriye doğru. Jimenez. Jimenez döndü. Çok iyi döndü Jimenez. Araya doğru Muhammed Salah'a doğru bir pas. Muhammed Salah gidiyor. Muhammed Salah ve gol. Muhammed Salah. Muhammed Salah atıyor. Muhammed Salah'ın golü. iki bir oldu seksen üçüncü dakika. Beşiktaş çıldırdı. Oyuncular üst üste atlıyorlar. Bu maç buradan döner mi acaba? Uzatmalara gider mi? Hazırlanış güzel. Aldım forvet. Jimenez olması lazım. Araya mükemmel bir pas attı. Ve Love'ın şu zamana kadar yapmasını istediğim şeyi girdiği anda yaptı. Love bir sonraki maçlarda yedek olacak. Bu şekilde devam ettiği müddetçe. Şimdi Goretzka topu aldı. Goretzka, Goretzka çok açtı ayağından. Manolas. Manolas geldi, aldı o topu. Şimdi Kimmich. Kimmich pasını verdi. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Goretzka orada Van Dijk bırakmaz. Van Dijk bırakmaz orada. Bruno Fernandes. Maximim. Jimenez. Şimdi Goretzka. Goretzka'dan mükemmel bir pas olabilirdi ama geçmiyor. Şimdi Granville oraya bir pas. Orada ikili baskı yaptım ama yok, olmadı.
Güzel bir pas. Kesiş oldu. Bu kim mi şimdi? Kim mi? Villa'ya hızlı bir pas. Anlaşmazlık yine. Anlaşmazlıklar sürüyor. Şimdi Andres Iniesta yeni girdi ve topu ileriye doğru attı Villa'ya. Villa doksan artı bir verdi hakem. Villa, Villa, Villa gidiyor. Villa gidiyor. Villa'dan pas. Top uzaklaştırdı. iki bir mağlup olduk. Gördüğünüz gibi İsmail evet daha baskılı oynadı. Top sahip olma, şut, fauller, serbest vuruşlar, isabetli pas oranımız biraz bizim yüksek. Top kesmemiz yüksek. Top çalmalar yüksek onun. Kötü bir maç oldu bizim için arkadaşlar. Şu şekilde biz orta sahadan gelmişiz. İsmail de orta sahadan gelmiş. Kanatları kullanmışım ben. Muhammed Salah'ın kanadını. Evet arkadaşlar, bu şekilde gördüğünüz gibi oyuncu karşı tarafta Loftus Cheek oldu. Yılın golünü atmış olabilir. Evet arkadaşlar, bu şekilde güzel bir mücadele oldu. İsmail'in rövanş isteği gerçekten de hedefine ulaştı. Çünkü İsmail intikam almak istiyordu ve intikamını almış oldu bence. Ee, İsmail'le böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Ee, Mobil Dünyası e, iki günde bir, üç günde bir sizlere böyle PES iki bin yirmi bir mobile videolar atmaya devam edecek. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlenme sayıları çok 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 az. Ee, videolarım gözükmüyor. Belki de hiçbir yerde göremiyorsunuz. O yüzden izlemiyorsunuz. Ee, ekrana bile düşmüyor da olabilir. Hiçbir fikrim yok. Ama ben böyle bu şekilde videolar devamlı atmak istiyorum ve devamlı atacağım. İsmail'le de böyle rövanş videoları her zaman gelecek. İsmail'i tebrik ediyorum. Güzel bir maç oldu. Güzel goller oldu. İsmail'in attığı ilk gol çok güzeldi. Gerçekten güzel goller vardı. Arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Like atmayı ve lütfen ve lütfen abone olup beğenmeyi ve videoyu sonuna kadar izlemeyi gerçekten sizlerden, e, istiyorum. Arzularımı geri çevirmezseniz sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.